Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte buradaki star hediyelerini veya ödülleri alacağız. Biriktirdim sizin için. Eğer buna benzer serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız bu videoya en az beş on like atarsanız sevinirim. Bu arada benim hesabım sıfırlandı biliyorsunuz. Onun için artık bu hesaptayım. Bana istek atmak isteyenlere söylesem mi söylemesem mi çok güvenemiyorum. Ama e, Playful Crazy Pro kulüpte olduğumda bu kulüpteyim ama gelmeyin bence. Size bir kulüp önereceğim. O kulübe gelebilirsiniz arkadaşlar. Size de bu kulübe e, katılmanızı öneririm. Eğer katılacak olursanız bu yorumlara yazın. Biz birkaç kişiye atarız arkadaşlar sizin için. O zaman geçelim artık videomuza. Bu arada benim sekiz savaşçım var. Evet. Başlıyoruz. Cezalı mı olsa cezasız mı? Şu an ablam evde değil. Onun için cezasız yapıyorum. Destansı. Aa, Jackie. Bu şeyler de bana yarayacak. Ben star hediyelerini sana bırakmak istiyorum. Öncelikle şu kredileri alalım. Altınları alalım. Elmasları alalım. Emzim geldi. Aşkım. Çok seviyorum. Ender Savaşçı açılıyor. Kod. Oha, olmadı. <laughs> Ama olsun. Şimdi hemen buraya girip Emz yapmam lazım. Çünkü Emz gerçekten benim en sevdiğim karakter. Bunu Emz yapacağım. Ay. Evet, açıyorum o zaman. Devam edelim. Bak, ben yeni açılan bir hesabım. Bana karakter ver. <laughs> İnadına vermeyecek. Efsanevi de vermez şimdi bu. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Sondan başlıyorum çünkü ne. Neyse, hiçbir şey çıkmayacağından eminim. Maalesef. Kaç tane kaldı? Bir tane bile kalmamıştır zaten. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.